İncil'in Müjdesi Müjdelenen Muhammed. Sual: Hazreti İsa İncil'de alemin reisini müjdeliyor. Hazreti İsa'nın alemin reisi olmadığı İncil ayetinden açıkça anlaşılıyor. O halde Hazreti İsa'nın alemin reisi dediği kişi kimdir? El cevap: Artık sizinle çok konuşmayacağım. Çünkü bu dünyanın reisi geliyor. Yuhanna İncil'i Bab on dört ayet otuz. Bu sözden çıkarılacak birinci hüküm, İsa alemin reisi değil. İkinci hüküm, alemin reisi İsa'dan başka birisi. Üçüncü kaçınılmaz gerçek ise sözü edinilen reis İsa'dan sonra gelecek. İsa'dan sonraki dönemde Resulullah'tan başka bu evsafta biri gelmedi. O arzın yarısına hakim oldu ve insanlığı asırlarca kendine tabi kıldı. İncil'de Hazreti İsa alemin reisinden haber veriyor. Alemin reisini müjdeliyor. Hazreti İsa alemin reisi değil. Bu açıkça anlaşılıyor. Müjdelediği peygamber Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den başkası olamaz. Bir kitabın ismi müjde olacak. Bu kitapla gönderilen peygamber o kitapta birini müjdeleyecek. Bütün bunlara rağmen o kitabı okuyanlar kimin müjdelendiği ile ilgilenmeyecekler, sormayacaklar, merak etmeyecekler. Bu nasıl bir şartlanma ve akıl tutulmasıdır, anlamak güç.